Cehennem tabaka tabakadır. Mesela bazı insanlar da sırf cehennem mahallelerinde, o karanlık sokaklarda, o izbe yerlerde e, cennete gıpta ederek e, cehennemde kalırlar. Yani mesela alevin, e, mesela cehennem alevinin e, şiddeti daha azdır ona. Sokaklarda gider, e, oralarda gezinir ama hayat onun için bir anlamsızdır, boştur. Yani dümdüz, o kirli, pis, rezil sokaklarda, cehennemin o e, azap dolu sokaklarında, e, o puslu sokaklarında sonsuza kadar yaşar. Ve sürekli cenneti görerek onun hasretiyle yanar ve onun acısını çeker. Cehennem derece derecedir. Yani bazı yerler mesela sadece pis sokaklar, böyle karanlık sokaklar, sadece kavgalar, bir acılar, rahatsızlıklar, pis yiyecekler tarzındadır. Ama bazı yerler mesela münafıkların olduğu yerler çok şiddetli azap uygulanan yerlerdir.